Bilgisayar güvenliği için yapmanız gereken altı temel adım. Kişisel bilgisayarınızın güvenliği hem verilerinizin korunması hem de çevrimiçi güvenliğiniz için hayati önem taşır. İşte güvenli bir kullanım için atmanız gereken altı temel adım. Güncellemeleri ihmal etmeyin. İşletim sistemi ve yazılımlarınızı düzenli olarak güncelleyin. Güncellemeler güvenlik açıklarını kapatır. Güçlü ve farklı şifreler kullanın. Her hesap için farklı, karmaşık şifreler oluşturun. Mümkünse iki adımlı doğrulamayı aktif hale getirin. Antivirüs ve güvenlik duvarı kullanın. Bilinen ve güncel bir antivirüs programı, zararlı yazılımlara karşı ilk savunma hattını oluşturur. Aynı şekilde güvenlik duvarı, firewall, dış bağlantıları kontrol eder. Yedekleme yapın. Verilerinizi harici disk ya da bulut sistemi ile düzenli olarak yedekleyin. Bu, veri kaybı yaşadığınızda geri dönüş sağlar. Güvenilmeyen bağlantılardan kaçının, bilinmeyen e-posta ekleri, linkler ve U S B cihazlardan uzak durun. Phishing saldırılarının çoğu bu yollarla gerçekleşir. Kilitli ekran kullanımı ve otomatik oturum kapanması, bilgisayarınızı başında olmadığınızda oturumu kilitleyin. Bu, fiziksel erişime karşı basit ama etkili bir önlemdir. Bilgisayar güvenliği bir kez yapılan bir işlem değil, süreklilik isteyen bir alışkanlıktır. Küçük önlemler, büyük sorunların önüne geçebilir.